Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün Denizli Sarayköy'deyiz. Biz geldik, aracımızı park ettik. Şimdi video çekeceğim. Şöyle görkemli bir çam ağacı var maşallah. Ne kadar büyük. Evimizin kapısı burası. Haydi bismillah. yirmi yedi numara kapalı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
<laughs> Sağ ol.
Şöyle bahçeyi turlayacağım ben ama.
Sen dabana kadar gidebilirsin.
Tavana kadar.
Ha ha.
Tamam.
Geç, çek.
Buralar güzelmiş ya.
Benim giyeceklerim yukarıdaymış, onları giyineyim. Terliydim ben.
Hı hı. Tamam. Arkadaşlar çok güzel bir mekana geldik. Şimdi biz burada kuzinede patates, soğan yemeye geldik. Şöyle marullara baksanıza. Havada çis- çiseliyor. Maşallah maşallah. Sarayköy arkadaşlar, burası Denizli Sarayköy. Çok güzel bir yerdeyim. Vallahi. Bunlar cennet elması sanırım. Narlar var, cennet elması var. Marullar maşallah bayağı fazla. Hemen buraya da dikmişler. Arkada ebe gömeci, ısırgan otu, zeytin ağaçları. Doğayla iç içe. Kış geldi tabii. Biberler hala duruyor, üstünde var. Acı biber sevenlere, domatesler. Burada bahçelerde içine bak, bizim buralar şeydeki gibi, köydeki gibi şey atıyorlar. Ee, çiçek koyuyorlar. Çiçeği çok seviyorlar bahçeye. Domatesler hala var. Bunlar tüketilir inşallah. Şöyle biber tarafında gideriz arkadaşlar. Domateslere bak, maşallah maşallah maşallah. Şunlara bak, şunların güzelliğine bak. Bu elime geldi ya. Bu nasipmiş demek ki, yiyeyim ben bunu. Evet. Bunlar, ooo, şunların güzelliğine bak ya Rabbi. Bu şey değil mi ya? Neydi bunun ismi? Brokoli. Brokoli. Of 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 of. Ulan ben de ekmek istiyorum bundan. Şurada kırmızı lahana herhalde. Zeytinlerin arasında, güzel ağaçların arasında brokoli, kırmızı lahana. Şurada normal lahana. Bu da kara lahana diyorlar herhalde buna. Bunu açık lahana sarması oluyor. Çok harika ya. Bahçe, cennete düştük.
Evet. Brokolinin şu şeyle tarafı daha da büyük. Büyümüş. Maşallah maşallah maşallah. Şunlar bir şeydi ama adını unuttum. Şu otların. Domatesi yiyorum bu arada. Şu arkada başka bir bitki var ama adını bilemedim. Ne ki acaba bu? Kameraya. Evet arkadaşlar. Şu ne ya, bilemedim. Bilen var mı bu bitkinin ne olduğunu? Allah Allah. Lahanalar burada. Arkadaşlar. Vallahi çok güzel bir yere geldik biz bugün. Biraz kafamızı dinleyelim. yedi yirmi dört internetteyiz. Bilgisayar ekranına bakıyoruz. Tabii bunun bir şeyini atmamız lazım. Kendimizi topraklamamız lazım. Bunun ne olduğunu çok merak ediyorum ama çıkartamadım. Allah Allah. Nasıl kokuyor ki? Çok değişik ya. Acaba bundan mı ya? Buna da benziyor. Lahanaya da benziyor ama o değil, lahana değil. Evet arkadaşlar. Bahçe böyle devam ediyor. Burası annemin arkadaşının, babasının, annesinin evi. Burada yaşıyorlar. Çok güzel bahçeleri var. Evet, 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 evet. Burada erik, eriklerini, zeytinlerini böyle satıyor. Satmasına yardımcı oluyor annem. Arkadaşlarına, eşlerine, dostlarına. Burası çok güzel ya. Harika bir ortam. Of. Hem şehire yakın ama şehirden, şehir atmosferinden uzak. Çok iyi ya. Harika. Harika. Bunlar erik sanırım. Satılan erikler burada. Şuradaki ay ayva ağacı bunlar herhalde. Dabana kadar gidebilirsiniz dediler bize. Dabana kadar gidelim bakalım. Ne var başka, hangi ağaçlar var? Atmosfer çok güzel arkadaşlar. Yan bahçeler de iyi. on numara. Çam ağaçları ya işte yol yapacağız diye çamları kesiyorlar. İşte nereden nereye çamları kaydırma sisteminden kesme sistemine geçtik. Çok şükür. Evet, o ayvalar. Bu sene ayva fazla. Ayva geçen pazara gittik. Ee, iki liraya almış. Almışlar. Yani iki liraya da düşmüş. Tadı hani kötü tabii de. Hani tadı iyi olanlar böğürtlen yiyelim birazcık. Bunlar olmamış ya. Bu neden olmamış? Ben Şunları birazcık tüketeyim. Gelmişken. Seviyoruz ya yaşamayı. Evet arkadaşlar, tarla bu kadar. Yan bahçede de armutlar, ayvalar, erikler hepsi mevcut. Biz şimdi ana bahçemizin lahanaların olduğu yan taraftaki bölüme geçeceğiz. Bakalım orada da ne varmış, onları da göstereyim size. Burası Denizli Sarayköy. Denizli Sarayköy'de bir bahçeye geldik. Bahçeli ev, müstakil. Çok güzel, harika ya. Harika ortamları var. Ben içeri girdim tabii. Ev alev, soba ortamı çok sıcak yapmış maşallah. Soğan kokusu, patates de bastırmış. Harika. Kuzinede soğan patates yiyeceğiz. Ya çok güzel ya. Herhalde damlama sistemi falan döşemişler. Yazdan kalma toparlanmış birazcık. Tabii bu ağaçların sulanması gerekiyor. Yeni olanların. Evet, sistem sistemli çalışılmış burada. Asma asma var. Evet arkadaşlar, nar. Çok güzel bir bahçe ya. Şu bahçeyi harika harika ya şurası. Ya keşke böyle şunlar şundan dikmek istiyorum, dikemedim ya. Bakla bile diktik, bunu dikemedik ya. Turp diktim, bilmem ne diktik. Şunu dikemedim ya. Bunu, brokoliyi, bir de kırmızı lahanayı dikmek istiyorum. İnşallah. Yapabilirsem tabii. Şimdi şu ne tarafa gideceğiz? Damlama boruları o tarafta. Ya şunun güzelliğine bakın ya. Bak toplamışlar, yemişler. Afiyet olsun vallahi. Bereketli olsun. Çok güzel ya. Bunun salatası olur. Bak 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 şunun güzelliğine bak. Maşallah maşallah. Salatası olur. Hepsi olur. Haşlama, ekşileme. Pırasalar bile var. Maşallah. Ama işte şu karşıdaki ince uzun yaprak şeyi bilemedim. Acaba o ne? Bilenler yoruma yazabilir mi ya? İnşallah. İşte burası da biber. Bizim burada acı biber çok tüketilir. Gençlik. Full yani full. Full. Annem Diyarbakır'a geldiğinde e, oradaki bir kadınla işte çarşıya çıkıyorlar. Yemek yiyecekler dışarıda. Annem acıyı fazla tüketiyor. Yani yakmasın falan diyor. Biz ne acılar gördük diyor annem de. <laughs> Ama sonrasından daha fazla görüyor da olsun. Farklı bir boyutta. Bakalım burada neler yürümüş böyle. Bu ayak izleri neye ait? Ya şu marulun güzelliğine baksanıza. Böyle bahçe devam ediyor. Domates burada kaldırmamışlar daha. Şu bölgede, şu bölgede var hala. Çiçekler maşallah var.
Şöyle gidelim. Marullara bak. Yeni, taze daha bunlar. Şıkır şıkır. Bunlar ebe gömeci. Marul, ıspanak da var. Şöyle. Çok güzel, harika bir ortam. Yan tarafta ne var? Yan bahçelerde. Evet. Ee, orada traktörle falan var. Hayvanlar var. Kapalı alanda. Harika bir ortam. Müthiş. Tabii pandemide insanlar şehirden kaçtı. Şu taşlar yürümek için herhalde. Hop. Şuraya domatesler gelmiş ama. Kış olduğu için birazcık şey, ağaç yaprakları dökülmüş. Bu ısırgan otunu da salatalarda kullanıyorlar burada. İncir, ısırgan ot, şey, pırasa. Çok güzel. Harika bir ortam. Vallahi maşallahı var, maşallahı. Ayağımız biraz çamur oldu ya. Çok kötü. Keşke çizmemi giyseydim. Arabamda çizmem de var. Çiftçi olduk artık arkadaşlar. Ç K S'yi çıkarttım. Hiçbir faydası yok ama bakalım. İnşallah bir faydasını göreceğiz. Bunlar ne acaba? Buraya koymuşlar. Maydanoza benziyor. Maydanozun gart hali. Tohum mu yapıyorlar acaba? Burada çiçekler var. Kediler. Çok güzel bir ortam. Bağ evi. Arkadaşlar biz yemek faslına geçeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle bak. Eski bir ocak. Harika ya. Çam ağacı çok hoşuma gitti. Orayı da göstereyim size. Kapı on numara. Müstakil ev kapısı. Şöyle zil var. Tek tek tek. Evet. Evet arkadaşlar, karşısı İzmir asfaltı. Bilenler bilir. Sarayköy merkez. Çam ağacının görkemine bak. Ya Allah'ım maşallah. Şu da palmiye. Maşallah subhanallah. Harika bir atmosfer. Güzel bir ortam. Havuz varmış burada.
Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şurası mutfakmış herhalde. Yıkılmış bir yapı. Kendinize iyi bakın. Çam ağaçların güzelliğine bakın ya. Kaç yıllık kim bilir. İşte bunları böyle kes şey yol kenarındakileri yol genişlik şeyine kesiyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Artık hayırlısı olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Yani aboneye ihtiyacımız var arkadaşlar. İnşallah çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Uğurlar olsun.